Zenginler ve Fakirler Savaşı. Herkese merhaba. Ben diş hekimi Bülent Özçağatay. Bu videomuzda sizlere zenginlerin fakirlerle savaşmasını anlatacağım. Bu videomuzun başlığını Fakirler ve Zenginler Savaşı diye koyamazsınız. Çünkü fakirler zenginlerle savaşmazlar. Savaşmayı hayal edebilirler, isteyebilirler. Ama savaşmazlar. Hatta savaşmaya kalksalar bile savaşı kaybedeceklerini bilirler. Zenginler öyle değildir. Fakirlerle savaşmayı sürekli düşünürler. Çünkü kazanacaklarını bilirler. Bu yüzden nasıl savaşacaklarını sabırla planlarlar, hazırlıklarını yaparlar. Ve uygun gördükleri zaman hemen fakirlerle savaşa tutuşurlar. Ve genellikle de bu savaşlardan galip gelirler. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Videolarımızı sevdiklerimize gösterelim, paylaşalım. Ve sevdikleriniz de videolarımızdan faydalansınlar. İsteyen dostlar videolarımıza yorum yapıp düşüncelerini bizlerle paylaşırlarsa seviniriz. Eski yıllarda fakülte günlerinden beri sınıf savaşları başlığı altında zenginlerin fakirlerle yaptıkları savaşların iktisadi doktrinler içerisinde, hatta günlük sohbetlerin içerisinde durmadan dile getirildiğini hep duyardık. Çünkü bu müthiş mücadele herkesin gündemindeydi. Sınıf savaşları. Günümüzde sınıf savaşlarından söz eden kalmadı. Sınıf savaşı adeta unutuldu. Hatta planlı bir şekilde unutturuldu ve herkesin aklı binbir çeşit başka problemler ile meşgul edilir hale geldi. Daha doğrusu zenginler başta TV ve sosyal medya olmak üzere ellerindeki bütün olanakları kullanarak fakirlerin akıllarını yönetir oldular. Günümüzde buna algı yönetimi ve toplum mühendisliği diyorlar. Öyle bir toplumsal mühendislik yapılıyor ki fakirler yaşam mücadelesi vermekten böyle bir sınıf savaşının, daha doğrusu zenginlerin sürekli olarak fakirlerle savaştıklarını ne fark edebiliyorlar, ne görebiliyorlar, ne de anlayabiliyorlar. Türkiye'de yıllık toplam 1 trilyon dolarlık servetin %40'lık kısmı nüfusun sadece %1'lik zengin kesimin elinde bulunuyor. Nüfusun en zengin %10'unun ülkemizin yıllık bu servetinden aldığı pay ise %70.
Bu oranları ülkemize has sanabilirsiniz. Bu adaletsiz durum dünyanın her tarafında benzer şekilde büyük bir problem. Örneğin dünyanın en kalabalık ülkesi olan Hindistan'da bu oranlar aynı şekilde. Hindistan'da nüfusun %1'i yıllık ülke servetinin %40'ını alıyor. Dünya nüfusunun %1'i dünyadaki toplam servetin %40'ına sahip durumda. Kalan %50 ise dünya servetinin sadece %2'sini alıyor. Bu durumu belirtmek için çok çeşitli rakamlar ilan edilebiliyor. Örneğin dünyadaki en zengin ilk %10 tüm gelirin %55'ini alırken en yoksul %50'nin payı sadece %12. Ya ne diyorsunuz bu duruma? Öyle düşünüp kaldınız değil mi? Zengin devletler ve zenginler bizim gibi ulusal devletler ile mücadele etmeyi ilk sıraya koydular. Gelişmeleri herkes görüyor. Hedefleri herkesi fakirleştirmek ve daha da fakirleştirmek. Mimar, doktor, işçi ayırmadan herkesi asgari ücretli yapmaya çalışıyorlar. Çünkü açlıkla boğuşan kimseler zenginlerle savaşmayı düşünemeyecek hale geliyorlar. Her zamanki gibi diyorum ki devir dikkat kesilme devri, devir çok çalışma devri. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın.